Merhaba dostlar, ben BK Clips'ten Bediran. Evet, şaşırdığınız bir oyunla beraberiz. Vigor. Oyuna bir süre ara vermiştim. Yine çok sıklıkta gelecek bir oyun değil. Çünkü bazı sevmediğim şeyleri de en son videosunda bahsetmiştim. Fakat güzel oyun. Yani eğlendiğim bir oyun. Onun için ara ara bu şekilde videolarını atmaya devam ederim. Şimdi biz malzemelerimizi toplayalım. Burada bir şey var mıydı hatırlamıyorum. Yok, donation muhabbeti var. Şuralarda herhalde bir şeylerimiz vardı. Evet, burada paramız var. Burada materyal. Sanırım şurada da aynen farklı bir materyal var. Fruit muhabbeti, yemeğimiz. Bu neydi? Ha, bu şey. Battle Pass. O bir önceki Battle Pass'ten kalma bir şeydi. Sandık mandık var mı? Onlara bir bakayım. Kalmış mı önceden? Varsa açarız. Yok, sandığımız yok. Trap vardı sanırım evin içinde bir de toplanacak. O da oradaki varsa vardır. Ha, bu yeni gelmiş. Hemen şuradan loadout'umuzu ayarlayalım. Ha, bir de craft kısmında Unlock 2 olunca ne oluyor? 2 loadout and 2 cosmetic. Çok bir artısı yok. Harcadığı şey de bana zarar vermiyor ama yapalım. Yani zarar vermediği için. Bu yavaş bizim işimiz bitene kadar bu yavaş yavaş yapıla dursun. Bize şimdi ana malzeme olarak ne gerekiyor ona bakalım. Fertilizer bulmamız lazım. Bir de electronics. Glass, fertilizer, electronics. Elektronik. Tab'la sanırım açıyorduk. Evet. Loadout'umuza geçelim. Nerede o? Şurası. Rup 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 rup. Basit bir silah. Hatta ya bu part harcamamıza gerek yok. Onun için biraz AK ile sanırım 60 mermi yetiyordu.
Yani bir şarjöre koyacak. Bir şarjör de yanımızda olmuş olacak. Yani şunu şarjöre takacak elimize. Bunu da yanda olacak. Başka bir şey almaya gerek var mı? İlaç milaç vesaire diye düşünüyorum. Yani uzun zaman sonraki ilk oyun olduğu için çok da gerek yok. Yani öyle bir girip bakacağız ne var ne yok diye, ne değişmiş, nasıl ortam. Sürekli ESC'ye basıyorum arayüze girsin diye. Şimdi maplerimize bakalım. 2x, 2x XP varmış buralarda Encounter maplerinde. Lone Wolf yapınca XP artıyor ama takımlara karşı oynuyorsun diyor. Shootout'la şey zaten Elimination ayrı mapler. Ground Aim'den başlayalım o zaman ya. Bulduğunda şöyle bir süre bekleyeyim. Kısa bir süreliğine. Ha, Red Trap'ı al diyor mesela. O, nerede? Burada mı o? İçeride. Alırız onu da bir ara. Şöyle dışarıya bakarken maç bulduğunda ben devam ettireyim. Siz de o sırada abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Tekrardan hoş geldiniz. Evet, belli bir bekleyişin ardından maçımızı buldu. Encounter'a girmiş olduk. Ben ne map'leri hatırlıyorum ne şey hatırlıyorum, uzun bir zaman olduğu için. Şu adam hoş olmadı. Evet, sniper olarak. Ya biz loot'u alıp kaçmaya bakmamız lazım. Çünkü bu bir çıkışa pusup yüksek ihtimalle çıkanları vuracak. Mesela bunun bu lobiye gelmesi saçma bak. Görüyorsunuz değil mi? Bir level, bir level, 2 level, 2 level, 7 level, 50 level mesela. Yani level değildir bu yüksek ihtimal ama yani 50 olması bu adamda bir sıkıntı olduğunu gösteriyor açıkçası. F2 ile profiline de bakalım. Bilmiyorum bu kısmı siz görüyor musunuz? Profilde gizli yani çok da bilmiyorum. Şu dediğim muhabbet eğer devam ediyorsa hile olayı vardı biliyorsunuz bu oyunda. Ona da denk gelmiş olabiliriz diye düşünüyorum. Ha, basılı tutmam lazımmış. Silahlara bakalım bir de son başlamadan. Bak bu da full loadout mesela. Bu da tehlikeli. Ya da yeni başlayan. Ama şu soldaki Predator Torso bilmem ne bir şey alması hoş değil. Şu bölgeyi tarayıp direkt buradan çıkarız abi. Aynen öyle. Hiç şey yapmaya gerek yok. Şöyle yapalım. Hatta aynen böyle yapalım. Bir tık enayilik yaptık ya atlayarak. Canımız azaldı.
Klavye sesi gelebilir. Mikrofon uzaklığını ayarlayamadım. Rahatsız olursanız bundan söylersiniz bana. Bir sonraki videolarda düzeltirim.
If you want the airdrop to fall into a different zone, use the comm station.
Biz almayacağız. Alan olursa da airdrop'ta biraz cebelleşsin diye bu bir trap koydum.
Whoever has the airdrop will be tracked.
Nasıl ya? Aa, koş. Koş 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 çıkışa.
This gives you a chance to track them down.
Çıkışa koşmamız lazım direkt. Airdrop bulduk. Bu şans bayağı iyi bir şans. Geç artık. Ama oyun yapma bu şeyleri bana. Bize mi sıktı o ya? Çıkış gözüküyor burası. Hayda. Sıkıştık. Şuraya çıkış gösteriyor. Buraya gelince de ne kadar saçma bir olay ya.
İpten tırman muhabbeti yani. Şurada vurulursak vuruluruz. Onun dışında vurulacağımızı sanmıyorum. Nasıl ya? Şaka yapıyorsun. Aa, atlayamayacağım sandım. Bir tane daha var bir de, şaka gibi. Koş. Durma. Evet, airdrop'umuza çıkış yaptık. Şöyle bakın gördünüz mü? Bunun karşılığında bize bir kutu, bir de şöyle bir şey verdi. Mis gibi airdrop'u kaçırmış olduk. Görüyor musunuz? 300 verdi ama önemli değil abi. Airdrop'u aldık, kutu açacağız şimdi. Hemen kutumuzu açalım çıkıp. Sürpriz bir şekilde airdrop almış olduk. Normal çıkmaz. Öyle sürekli çıkan bir şey değil. Gerçekten şanslıymışız. Şunu da toplayalım gelmişken. Evet. Kötü bir kutu çıktı ama olsun. Sonuçta kutu kutudur. Bakalım. Yani çöp. Kullanılır. Yani bu da belki kullanılır. İyi yönü bir tane silahımız oldu ekstradan. Onun mermisini aldık. Hiçbir şey harcamadık. Loadout'u boşaltıp tekrardan bir tur daha girelim. Şöyle boşaltıyorduk sanırım. Aynen. Bunu yapıp R'ye basıp stack. Tık tık. Bu neymiş? Ha, bir de decoy bulmuşuz mesela. Tamam. Tekrardan aramayı başlatayım. Bulduğunda videoya devam ederiz. Güzel başlangıç oldu. Buldu sanırım. Evet, direkt buldu. Hiç durdurmama gerek kalmadı. Oo, işte bakın yine bu arkadaştan. Yani böyle bir arkadaştan. İşte diyorum ki bu sadece mesela 50 artı 43 levellik verip yanına şu arkadaşları koymanız bu oyunun eşleştirme sisteminde büyük bir sıkıntı olduğunu gösteriyor bence.
Ama hani düşük riskli bir loadout'umuz olduğu için, yani düşük riskli ekipmanlarımız olduğu için hani ölsem kaybedeceğim bir tane normal seviye tüfek. Hani bu arkadaşların kaybı daha büyük olur. Timer safe'e gider miyim bilmiyorum. Ama her türlü bu alana gidip buradan lootlayıp şeye gitmemiz lazım. Aynen. Orayı lootlayıp sağdaki yoldan dışarı çıkacağız. Bu kez çatışabiliriz. Şurayı hızlı geçmek gerekiyor çünkü buraya çok açık. Şu an temiz duruyor ama her an bir yerden sniper kurşunu yiyebiliriz çünkü aşırı aşırı açık bir alan. Mesela şuralardan atlaması lazım. Niye atlamıyorsun? Saçma. Yanlış. Ben bir de bu oyunu oynarken çok geriliyorum ya. İnternetimle alakalı bir şey olduğunu söylüyor. Öyle bir şey olma ihtimali yok. Oyunun sunucusundandır yüksek ihtimalle. Umarım bir daha yapmaz. Bu arada arkadaşlar hani videoyu izlemeye devam ediyorsanız burada abone olup beğenirseniz sevinirim. Kanalda Elite Dangerous denen çok güzel başka bir oyunun da yayını var. Videolarını da çekeceğim. Onlara da bakabilirsiniz. Güzel materyal bulduk. Silah materyali craft için. Yakındaysa gideceğim. Yakında değilse ya çok uzak. Ona gitmekle uğraşmam. Çünkü ona gidene kadar çevre materyalini toplarım ve eğimimin şu an o kadar iyi olduğunu düşünmüyorum. Aynen. E ile açıyormuşuz. Hayır. Onu yapmayacağım.
Bakın bu çok kötü ya. Bunu yapmaması lazım. Bu binayı lootladık. Yan bina. Şuraya doğru gideceğiz bu arada en son. Time save'i açabilir miyim? Sanmıyorum. Açmak istemiyorum. Ama açarım ya time saved case'i de. Silah sesi var uzakta sol üstte. Sniper yüksek ihtimalle biriyle kapışıyor. Ah, yine atladık bir yerlerde. Biri var. Tam burada bir yerde. Tam işini bitirdik. Güzel lootumuzu aldık. Çıkışa doğru gidelim. Genelde bunlardan da chest çıkıyor. O yüzden baktım.
Güzel materyal topladık. Arkadaşım pompalısını değil AKM'sini almışız. Çift silah gelmiş. Olsun. Kendimizi ne yapmış olduk? Kendimizi almış olduk. Resetlemiş olduk. Hem de üstüne materyal topladık. Gayet güzel. Elektronik bulduk istediğimiz gibi. Şunu lazımdı. Glass bulduk. Ya bu ya bu glass. Bilmiyorum. Bu plastik de olabilir. Bu plastikti sanırım. Silah malzemesi bulduk. Mermi topladık. Hiçbir negatif mermimiz, o 60 mermiyle gelmiştik. 1 artı 10 mermimiz oldu. Gayet güzel. Bir ikilimiz var. XP'mizi de aldık. Bir tane kasa verdi sanırım şu an. Bir Battle Pass'e bakacağım. Battle Pass hangisiydi? Şu muydu? Evet. Battle Pass'te ödül almışız. Aynen, bir tane kasa. Şimdi gelin onu da açalım. Bir de AUG tarzı bir silah vermiş. Gayet başarılı. Başka bir ekstramız yok. Evet. Common Case. İkinci kasamız oluyor bugün. Crowns güzel oldu. Yani bolca var da ya yine güzel sonuçta bu kasadan çıkan materyal güzel. Bandajı çok kullanmıyorum. Aslında bandajı da yanımıza almak lazım. Bunun 24 dakikası kalmış. Buralarda yapabileceğimiz bir şey yok. Şöyle bir genel, bu neydi? Ha, bu şeyler. Toplanan malzemeler filan vesaire. Şu müzikten umarım telif şey yapmaz. Çok da önemli değil de. Tamam. Şöyle hemen envanterimizi boşaltalım. Burada boşaltamıyoruz. Şuradan R'ye basın. Müziği kapattım ama hala çalmaya devam ediyor. Mevzusunu anlamadım. Orayla alakalı. Evet dostlar, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Konuşamadım. <laughs> Uzun zaman sonra bir Vigor videosu çekmek istedim.
Oyun ya bilmiyorum, oyun eğlenceli. Bana hep eğlenceli geldi bu oyun. Ücretsiz olması ayrı bir güzel. Free to play olması. Silahları biraz dengeli, hissiyatı hoşuma giden bir oyun. Fakat dediğim gibi hile olayı çok fazla var. Bana çok denk gelmedi fakat YouTube'a Vigor hileleriyle alakalı yazarsanız bir sürü şikayetin olduğunu görürsünüz. Onun haricinde beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın. Dikkat edin kendinize.